Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Çap yayınlarından iyi bir parabol sorusunu sizler için çözmeye, anlatmaya çalışmak istiyorum. Soruda fx verilmiş, y eşittir x artı 1 doğrusu verilmiş. Bu ikisinin kesişim noktalarının apsisleri x1 ve x2'ymiş. Yani bu iki denklemde arkadaşlar ortak çözüm yaptığımda gelecek kökler x1 ve x2'ymiş. X1 x2'den küçükmüş. A, B, C noktalarını köşe kabul eden üçgen alanı 10 birim kareymiş. Buna göre A kaçmış? A noktasına dikkat edersek x1 virgül fx1, B x2 virgül fx1, C de x2 virgül fx2 arkadaşlar. Şimdi ben ilk önce x1 ve x2'yi bulmak adına buradaki iki denklemi birbirine eşitleyeceğim ve ortak çözüm yapmaya çalışacağım. O zaman yapmaya çalışayım, başlayayım. Ne konuşuyorsam değil mi? Bakın arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız tabii ki. X kare eksi x artı a eşittir x artı 1 yazdım. Buradaki x artı 1'i sol tarafa atarsam x kare eksi 2x artı a eksi 1 eşittir 0 olarak yazdım. Şimdi ben bu denklemin köklerini bulmaya çalışmayacağım. Ama şunu biliyorum. Bu denklemde iki tane kök var. Onlar da x1 ve x2. Birazdan lazım olacağı için şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın ben bu kökleri yukarıdaki şu altını maviyle çizdiğim denklemde, birbirine eşitlediğim denklemde işlem yaparak buldum buradaki x1 ve x2 köklerini. Yani ben buradaki x1 ve x2 köklerini yukarıda da yerine yazsam olur, aşağıda da yerine yazsam olur. Buna dikkat edelim, olur mu? Birazdan çünkü ben bunları yukarıda yazacağım arkadaşlar. Çünkü ne yapacağımı bildiğim için önceden söylüyorum karışmasın diye. Yukarıda da yerine yazsam olur, aşağıda da yerine yazsam olur. X1 ve x2'yi, tamam mı? Şimdi A, B, C noktaları var arkadaşlar. Ben buraya bir tane dik koordinat sistemi çizeyim. X1 virgül fx, x1 virgül fx2, fx1. Ne anlatıyorum? Şuraya x1 yazalım. Buraya x2 yazdım. X1 ve x2'nin pozitif olduğunu bilmiyorum. Ama x1'in x2'den küçük olduğunu bildiğim için sol tarafa yazdım arkadaşlar. Soruyu daha rahat çözebilmek için x1 ve x2'yi pozitif olarak aldım. Yani buraya yerleştirdim. Şimdi x1 yazdığım zaman f fonksiyonunda, bakın arkadaşlar f fonksiyonunda x1 yazdığım zaman yani şuradaki denklemde f x1 gelecekmiş değil mi? Şöyle göstereyim. Şuraya fx1 yazayım. Şöyle tık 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 geldim arkadaşlar. Burası A noktası olmaz mı? X1 virgül fx1 değil mi? X2 virgül fx1 de B noktası. O zaman buradan tık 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 buraya gelirsem şuraya B noktasını yazarım arkadaşlar. Şu mavi çizgiyi biraz uzatayım. Şunu şöyle uzattım. Yukarıya fx2 yazacağım. Şuraya fx2 yazdım, tamam mı? X2 virgül fx2 de C'ymiş. Şunu şöyle tık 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 birleştirirsem arkadaşlar. Şurası da C noktası oldu. Şimdi ben burada bir tane üçgen yaptım. İşte bu üçgen alanı kaç birim kareymiş? 10 birim kareymiş. Şimdi üçgenin dik kenarları lazım bana arkadaşlar. Bakın şuradaki dik kenarı x2 eksi x1'dir. Buradaki dik kenarı da fx2 eksi fx1'dir. Fx2 lazım. F fonksiyonda. Yani şurada x yerine x2 yazarsam fx2 nedir arkadaşlar? x2'nin karesi eksi x2 artı a. Fx1 nedir?
X1'in karesi eksi x1 artı a'dır. Değil mi? Bu denklemde f denkleminde x yerine x2 ve x1 yazdım. Bunları buldum. Şimdi ben bunları direkt taraf tarafa çıkartmayayım. Hani fx2 eksi fx1 lazım ama şurada x2'nin karesi eksi x2 artı a var ya. Arkadaşlar x1 ve x2 kök demiştim. Yukarıda da yerine yazabilirim demiştim şurada. Şimdi ben burada x yerine x2 yazarsam ne geliyor? Bakın x2'nin karesi eksi x2 artı a eşittir x2 artı 1 geliyor. Bakın fx2'ye bakın. X2'nin karesi eksi x2 artı a. Burada da var. Bu x2 artı 1'e eşitmiş. O zaman burası x2 artı 1'dir. Aynı mantıkla yine arkadaşlar bakın yeşille göstereyim. Karışmasın diye çok korkuyorum. Şurası karışacak diye çok korkuyorum. Yeşille gösterdim. Yine ben bu denklemde x yerine x1 yazıyorum. Bu sefer x1'in karesi eksi x1 artı a eşittir x1 artı 1 gelecek. Yani burası x1 artı 1 gelecek. Tamam mı? Aynı şekilde geldi. O zaman fx2 eksi fx1 x2 artı 1'den x1 artı 1'i çıkartırsam x2 artı 1'den x1 artı 1'i çıkartırsam yine x2 eksi x1 gelir. O zaman buradaki üçgen alanını ben şöyle söylerim arkadaşlar. X2 eksi x1 çarpı x2 eksi x1 dik kenarların çarpımı x'le birbirinin aynısı ya. Yani x2 eksi x1'in karesi bölü 2 eşittir 10 sa eşittir 20 olarak yazdık arkadaşlar, değil mi? Şimdi ben bunu hangi renkle göstereyim? Yeşille göstereyim yine. Yeşille dikdörtgen içerisine alacağım bakın denklemi. Arkadaşlar bu ifadenin kökleri nelerdi? X1 ve x2 idi. O zaman arkadaşlar x2 eksi x1'de yazdım ya buraya. X2 eksi x1'in karesi eşittir 20'de yazdım ya. İkinci dereceden bir ifadenin kökleri x1 ve x2 ise kökler arasındaki uzaklığın formülü vardı. O da şöyleydi. Mutlak değer içerisinde x2 eksi x1 eşittir kök delta bölü mutlak değer a diye bir formülümüz vardı arkadaşlar bizim. Biraz şöyle yukarı kaydırayım, küçülteyim. Tamam mı? Bu şekilde bir formülümüz vardı bizim. Şimdi x2 eksi x1 olarak dışarıya çıkar zaten mutlak değerden. X2 eksi x1 eşittir. Kök içerisinde delta. Arkadaşlar yeşille gösterdiğim ifadede delta b kare yani x'in katsayısının karesi eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4 çarpı x karenin katsayısı 1 çarpı c arkadaşlar sabit, o da a eksi 1. Değil mi? Bölü mutlak değer a. Arkadaşlar buradaki a aslında x karenin katsayısı formüldeki, değil mi? O zaman bu da mutlak değer 1'dir. O zaman ben bunu sileyim. Hatta şu paydasını falan sileyim. Direkt böyle gelsin. Tamam mı? Şimdi bakın burada x2 eksi x1 var. Her tarafın karesini alırsam burası x2 eksi x1'in karesi olur. O da 20. Değil mi? 20 eşittir. Burada da karesini aldığım için kökle birbirini götürdüm. 4 eksi 4a artı 4 olarak yazdım. Doğru yaptım değil mi? Bakayım az. Evet doğru yapmışız. Burada 8 var. Karşıya attık 12. Eksi 4a eşittir 12 ise a eşittir eksi 3 olarak geldi. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkıdır. Umarım arkadaşlar çözüm sizler için açıklayıcı faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.